Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ankara Bahçelievler'deki Springfield şubemizdeyiz. Yanımızda Springfield kurucusu ve aynı zamanda sahibi İbrahim Sinan Akıncı Beyefendi bulunmakta ve aynı zamanda Bahçelievler Franchising sahibi Hasan Bey bulunmakta. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sizleri sormalı.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Springfield nasıl ortaya çıktı? Sizlerle alakalı bu kurulumla ve projeyle alakalı bilgi alalım.
Springfield aslında FIA Grup üzerinden, yani Cajun Corner ve Springfield ortak olarak ilerleyen bir marka olarak ortaya çıktı. Biz piyasadaki, pazardaki açığı denk getirerek sıfırdan bir marka üreterek hiçbir yerde bu ürünlerin benzeri taklidi olmadan bir marka kurduk. Bu markanın bütün oluşumunda, menülerinin yapımında, tasarımlarında, kutu tasarımlarında, marka isminde A'dan Z'ye FIA Grup ekibi olarak çalıştık. Menülerinin öncülüğü bana ait olarak başladı. Ondan sonra Cajun Corner'ın bizlere sunduğu piyasa araştırmasıyla beraber Springfield'ı burada harmanladık. Bölgelerimizi belirledik. Şubelerimizi açmadan hangi noktalara şubelerimizi açacağımızı bilerek markayı kurduk. Başladık. Güzel de verim aldık. O şekilde ilerliyoruz.
Şöyle söyleyeceğim. Tabii ki şunu belirtmek istiyorum. Cajun Corner'ın tabii ki bir piyasayla alakalı bize yol gösterişi var ama bununla alakalı da muhteşem bir Ar-Ge çalışması, muhteşem bir işte menüsünden, içerideki kullanılacak envanterinden, işte take away veya paketle alakalı bütün detayları A'dan Z'ye İbrahim Bey ve ekibi tarafından düşünülmüş. Peki Hasan Bey, siz buradaki Bahçelievler'deki Springfield şubemizdesiniz. Öncelikle markamızla alakalı neler söylemek istersiniz? Lezzetimizle alakalı neler söylemek istersiniz?
Yani öncelikle şunu söylemek isterim ki ben hani Springfield olsun, Cajun Corner olsun, genç girişimcilere öncelik sağlıyorlar, kolaylık sağlıyorlar. Hani bir yol gösteriyorlar. Biz normalde dışarıda maaşlı çalışırken bize ön ayak oldular. Biz de bir şekilde geldik, dükkanımızı açtık. Lezzete gelirse insana ilk dürüm adı korkutuyor. Ama yedikten sonra millet bunun dürüm olmadığını anlıyor aslında.